Ceza.
Vuran sivil biri mi, futbolculardan biri mi?
Sivil ya. Ta oradan atlıyor, geliyor, dövüyor bir güzel.
Vay gerizekalı.
Elini kolunu sallaya da dışarı atıyorlar.
Var mı böyle bir şey ya, böyle saçmalık?
Kim geldi beyler buraya, ben bakmadım.
Büyük çanta var.
Alırım Yunus. İşaretli alacağım.
Oğlum benim yanımdaki adammış lan. Ve silah bulamadım.
Yunus işaretli.
Futi.
Adam vuruyor.
Edo burada adam.
Onu aldım.
Tamam.
Çaldırmam. Çaldırmam Edon'un killini.
İçinden geçtim.
Lan yalnız ne çaldım adam. Kaçtım adamdan ha.
Yalnız UMP 4X ne yaptım ben öyle lan?
Bu MP 4x sekmiyor ki hiç.
Oo çok iyi lan.
<coughs> Şerefsiz fena kovaladı da vuramadı beni.
Yunus onun çipini yok et.
Ne atacağım?
Kas
Durdurmak için gerekli sebep. Durdurmak için doğru söylüyorum. Durdurmak nasıl bir sebep söyleyebilirim? İmdat diye bağırabilirsin böyle mesela.
4, 4, 4x isteyen var mı? 4.
Alırız.
Para.
Karşıdan biri sıkıyordu buna. O kimdi? Şu binadan.
Ben. Ben.
Hayır oğlum, karşı binadan. Ta arkadan. Edon'un olduğu taraftan. Sen buradasın.
Buradan birileri sıkıyordu aynen. Dikkat edin.
Edip
Yani rakip de o. Onu söyleyeyim.
Efendim.
biri şeyi patlattı.
Efendim. C4 duydum.
C4 patlattı biri. Bu sana yapılmaz. Çok ayıp.
Allah aynı. School tarafından bir yerdeydi. Terbiyesizler. Ya böyle onursuzca bir hareket görmedim bak.
Terbiyesiz.
C4. C4.
C4'ün C4.
C4. <laughs>
Güzel aslında.
C4, C4,
Güzel bir comment yaptı adam.
Bundan sonra onun adı C4.
C4. Hı. Aa, adam var, dur.
Yusuf.
Dur dur, adam var.
İşaret Yusuf.
Burada bir yerde koşuyor. Nasıl sıkanlar var. Ama be.
Bundan sonra onun adı C4.
İşaretim full dolu.
Hı. Adam çok iyi.
Çatı mı dolu?
Tüh, kurtuldu. Şurada bomba sallayın.
Buradakiler.
Tuna finish.
Sallayın oraya.
Tuna finish.
Abi önümüzde dolu. Sefotti buralar dolu.
Beyler beni rushlıyorlar hadi. Hızlı oynayın.
Yo, yanındayız biz. Kim seni rushlıyor? Hayırdır?
Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Hemen şu karşı binada şurada. O da gitti.
Beyler C4 var mı?
Benim karşımda adam var şu bina.
Bir dakika.
Şuradalar şuradalar.
Onu da duydum.
Yemeyin yemeyin.
İndi biri.
Diren diren.
Şurada.
Oynayın basın basın.
Allah kahretsin.
At şuraya bombayı.
Atamadım.
Ha şarjörüm bitti şarjörüm.
Gel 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 gel, yanlışlıkla seni vurdum.
Allah seni.
Adamı da vurdum da Yunus da gitti arada.
Bir şey olmaz. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır.
Ha?
Yunus'cum özür diliyorum balım.
İşte bu. Yine yağmur sesi başımı ağrıtıyor benim.
Beyler UMP oynayacağım bu el.
<coughs> Yunus'cum özür dilerim balım.
Kabul etme.
Ne demek? Yok.
Adam burada yukarıda.
Oğlum yukarıda hani bitmişti ya? Kim bitti dedi.
Yukarıda nerede?
Beni kovalıyor.
Yukarıda. Gelirse vuracağım.
Yukarı bomba attım. Yukarı bomba attım.
Gir gir içeri gir. İçeri gir.
Basın alt katı.
İçeri gir.
Alt katı basın. Üst kata bomba attım.
İçeri gir, ben merdiveni tutuyorum.
Üst kata çıktı değil mi? Yanlış duymadım ben. Kim attı flash'ı?
Burada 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 burada. Alt kata atladı.
Hani oğlum nerede?
Burada. İleriye doğru gitti. İleriye doğru. Baktım ya.
Tamam burada duydum. Birini ak, birini ak.
Gel bana gel.
Biri daha.
Burada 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 burada, önümde önümde önümde. Önümde. Adamsın.
Kim daha önce gidiyor? Emre.
Ben.
Yunus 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 Yunus. Sen Edip'i al, Yunus beni kaldırır. Gizli yer anahtarı var bende.
KNT var mı hiç burada ya?
<laughs> Gizli yerin anahtarına çok gizli yer lazım bize.
Yunus kitin var mı? <laughs> Kit vereyim mi sana? Var mı kitin?
Ne var Medo?
Var var.
Tamam.
4x attım sana. Ha şunu da al.
4 x'im var, teşekkür ederim. 6'yı alırım işte.
6. Şimdi bana şey lazım ya. KNT.
M4'e geç.
Abi bir tanesinde de yanaklık olsun ya. Burada bir kill daha var şurada. Şuna da bakın. Hah yanaklık.
Nerede?
Burada burada.
Hiç yan görüş falan var mı orada?
Nine.
Oy Beril bana bakıyor.
Lan ne yapıyorsunuz siz? Beni bırakın. Aralarını almışlar beni.
Sen dua et. Kırmızı kabza bıraktım beyler, haberiniz olsun.
Kırmızı kabza mı?
Aynen.
Burada kit var. Olacak.
Alırım ben. Bana yelek lazım.
Adamlarda var hafif yaralı.
Edo burada Muhsin var, alacaksan.
Muhsin değil de bana şey lazım ya.
Yüreğimden hafif yaralı.
Sefatı.
O zaman ben alıyorum Muhsin'i.
Yan görüş.
Muhsin iyi iş yapıyor.
Hadi gidelim buradan.
Bana yan görüş lazım.
Herhalde şeyi temizledik artık.
Oha 2.
Ne diyorsunuz? Abi buralar hep lootlamış bunlar.
Pochinki.
Pochinki'yi temizledik.
Yelek var mı ya yelek?
Burada yaralı var.
Benimki de yaralı zaten.
Benimki de yüreğinden yaralı.
Bizim hikayemiz.
O zaman Sefotti başla.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
Delo hikaye.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Kalanı silsem de geçmiyor.
İki sohbet aralı la bütün mesafemiz.
Ne yapsam?
Geldim anlamı yok.
Hazır olun, gidiyoruz.
Alana çok uzağız.
Yola çıkın.
Bir bahar akşamı rastladım size. Hüzünlü bir bulut içindeydiniz.
Yola çıktım. Öteki arabaya gidiyorum ben. Hem görevim var, 1 kilometre araba sür diyor bana. Kaderinden kalanı.
Şimdi sürüyorsa boku yedik beyler.
Devam ki.
Beni Sefotti'ye bırak 2-2 gidelim.
Sen salak mısın?
Emre. Emre.
Yunus.
Ne?
Beni Sefotti'ye bırak 2-2 gidelim diyorum.
Bir dur dur.
Ha.
Atladım ben atladım. Duracağı yoktu.
Tamam sür. Tamam Emre sür. Sen araba sürme oğlum, bizi duymuyorsun.
Bulmadım. Vallahi.
Ver bana şunu.
Oğlum şeyi kapat.
Oy. Halleluya.
Emre işaretime gidiyorsun.
Ne oluyor lan?
Kapatıyoruz buraya. Kırmızı alanın içinden geçme, dolan solunda.
Emredersin Majeste Kral.
Ne dedi lan ama?
Emredersin Haşmet Mam.
Arkada araba var.
Sizin arkanızda mı?
Solumuzda.
Çekin bize, çekin bize, çekin bize. Emre hız kaybetme, Emre hız kaybetme.
Şu an durdu. 330.
Devam edin. Tamam. Durduysa devam edin, boş verin. Duranlarla işimiz yok bizim.
Herifçe dövüşecekse gelsin. Yoksa yok.
Aynen öyle. Bize mert lazım, namert değil.
Hiç.
Bu çok cömert ama.
Gelsin ne demişler? Gelsin mert gelsin, namert değil.
İkisinin de gelsin.
O neydi kız?
Acaba adam mı kaldıracaklar lan?
Buralarda bir şeyler yaşanmış.
Edip teybi aç.
Tamam.
Popoşi, popoşi, popoşi,
Emre yanlış yere gidiyorsun. Sollu git. Sollu, tam sollu, tam
Popoşi.
popoşi.
sollu. Adamlara yaklaşma. Emre adamlara yaklaşma. Sollu git.
Popoşi, popoşi.
Popoşi.
Tamam şimdi hafif sağlı git. Şimdi direkt karşıya.
Sefotti'nin popoşi.
Direkt karşıya. Beyler bize yetişin.
Popoşi.
Şuraya kapatacağız.
Yusuf. Biz sizi geçtik, haberin yok.
Emre sol evlere kapatıyorsun. Arkamdasınız görüyorum. Emre sol tarafına bak.
Sola mı?
Hayır hayır bu evi. La oğlum işaretimiz sol tarafına.
Vay.
İki bölmeden oluşuyor ya burası. Sağ sol. Sol tarafa. Sol.
Şurayı diyor.
Sol.
Popoşi. Popoşi.
Emre eline götüne sağlık.
Haleluya.
Tamam eline götüne sağlık.
Allah'ını seversen Yusuf. Avruya takılacak ne vardı ki yani?
Hayvan gibi tümsek var hem de.
Sefo bak. Sefo. Sefo bak ben neredeyim?
Edo nasıl kafa attık?
Ben neredeyim bak.
Harika kafa attık biz de yine buraya.
Araba geliyor, hazır olun.
Bana bak sen bana.
Beyler adam olabilir bir saniye.
Gördüm gördüm.
Adamsa adam, ne yapayım?
Şu binaya biri gelsin benimle birlikte. Oraya da bakalım.
Geliyorum ben sana. Yunus geliyor. Yunus gideceksen söyle babacığım.
Popoşi Birliği Başkanı.
Güzel temiz. Tamam iki orada iki burada, hadi bakalım.
Sefoti'nin popoşi.
Beyler şu tarafa drop iniyor. Şey ama.
Durup durup aklıma gel.
Fişek drop'u.
Bir Serhat'ta.
Şurada adam
Duydunuz arabayı.
Araç geliyor araç.
var.
Bekleyin gelsin, ellemeyin. Gelmeyecek gelmeyecek.
Gelmiyor.
İşaretimde adamlar var dropta. Çatıda.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Niye aşağı düşüyorsun tatlı çocuk?
Dragunov yok mu? Dragunov. Beyler Dragunov yok mu? Dragunov. Araba geliyor, hazır olun.
Şuraya adamlar iniyor paraşütle. Oo! Beyler. Bir adamlar işaretimde bir adamlar arabadalar.
Beyler bırakmayın onları, bırakmayın onları, bırakmayın onları.
Öldür, ölümü geldi, ölüm geldi.
Tamam olsun olsun, daha var orada.
Ben arkaya bakıyorum, haberiniz olsun. Benim bilgisayar boku yedi.
Nasıl bakayım?
Şu an takıldı. Kendi kendine hareket ediyor.
Edo, Edo hep aynı bahane. Bıktık artık. Yeni bir şeyler bu.
Geldin.
Bak şimdi diyecek ben adam normalde vuruyordum da internet bilgisayar gitti geldi.
İnşallah.
Hep aynı yalan. Daha bıktık yani, yeter.
Bak bastım tuşa, kendi kendine gidiyor bak. Hah.
Ulan adama ne çektim ama orada.
Basma o zaman tuşa Edo.
Edo, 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 Edo orada durma, orada durma. Şurada adamlar var, orada durma.
Oğlum ben durmuyorum. Yavrum durmuyorum. Takılıyor diyorum, anlamıyorsun.
Edo'yu vurun. <laughs> Edo'yu vurun.
Ya arkadaş son sistem bilgisayarınız var, bir poka yaramıyor. Bu nasıl iş?
Ha, adam vuracaktı belliydi zaten.
Çatıdan mı vurdu seni?
Ha, ta şey.
Evet.
Şu an safe'im.
Gelebilecek misin buraya?
Safe'im, safe'im.
Sen safe'sin de.
Oğlum gel gel, safe'sin gel.
Gelemem, adam görüyor. Adamların yerini biliyorum ya.
Görmüyor daha, görmüyor ki diyorum ki safe.
La bok görmüyor ya.
Gelemem
Seva görüyorsa dünya alem benim
Allah Allah. La
diyorum. Öf
üstümden geçsin.
ben çatıştım adamlarla orada ya.
öf. Arkadaşlar çok kavga ediyorsunuz. Olmuyor böyle. Yazık. Yapmayın. Ayıp.
Eğilerek görünmüyor.
Her biriniz 30-35 yaşında adamlarsınız ya.
Ya Allahümme salli.
Yaptığınız işe bak ya. 90 FPS alıyorum zaten lanet olası oyundan.
Ben oynayamıyorum mu 90 FPS'ten bahsediyor.
Yusuf sus, şimdi seni vuracağım.
Abi 90 FPS ne ya? Gözünü seveyim ya. Ben daha ne yapayım ya? Bu oyun için ne yapayım?
Bana kask verin, kask.
Yaktı.
Kaskım yok.
Ben Yusuf'un yanına gidiyorum. Burayı size bıraktım.
Kim yaktı la bu evi?
Biri bana deniyor zaten.
Şurada adam var. İşaretimdeki evlerde adam var.
Onlar mı deniyor bize?
Muhtemel.
Uçanlara mı sıkılıyor bunlar?
Demek ki. Popuşileri kaşınıyor.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Yusuf'un yanındayım.
Tamam. Yunus'un yanına döndüm.
Araba geliyor.
Edo onunla da ne vurursun ha. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Oldu kadar.
Bir araba daha geliyor.
Ha paraşüt iniyor yanımıza. Drop'a iniyor adam.
Yusuf gördüm, Yusuf açıkta.
Edo vurdum ona da kaçtı ya.
Telefon önümüzde aşağıda.
Gördüm.
Edo çıkacak onlar, bize gelecek.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Adam dropta, adam dropta. Şu dropta.
Ya göt veren bırak tamam biz oynayalım ya. Drop'takine sık, bana niye sık?
Küfür yok Emre. Küfür yok Emre.
Bana mavi kurşun lazım.
Mavi kurşun ya.
Allah'ım yarabbim. Sefa bir şey de.
Sefodi bomban yok mu?
Mavi kurşun lan onun adı.
Bomban yok mu bomba?
<laughs> Mavi kurşundan alınmadı. Edo şurada bir takım vardı, haberin olsun.
Adamı tut, adamı tut.
Tamam. Mavi kurşun alayım ondan sonra.
Kaçıyor.
Mavi kurşun al sen Edo.
Hah.
Tamam. Sen mavi kurşun al, tamam.
Yunus onu kaçırtma. Şarjör değiştiriyorum.
Edo olan kapanınca bizimkilerin yanına gideriz. Şu anlık burayı tutalım. Bak geliyorlar, gördün mü?
Gördün değil mi şuradakini? Şuradakini gördün mü?
Adam kaçtı, kaçtı.
Aha, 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 araba aldım.
Ben o adamı
Drop'taki kaçtı.
Bekle dolansınlar, bekle.
vurmazsam ben. Gel bin arabaya bin.
Dragon'a bak.
Yo yo, acelemiz yok, acelemiz yok. Satarız oyunu, gerek yok. Yunus hiç gerek yok. Satarız oyunu.
Satılık var.
Abi bizden millet nasıl korkuyorsa evin 100 metre etrafından dolanıyorlar. Hatta 300 metre.
Biri bana sıkıyor.
Biri bana da sıkıyor. Ben söylüyor muyum? Edo ufaktan hareketlenmeye başlayalım bizimkilere. Etraf temiz. Aa açıkta var Edo.
Evet.
İki kişi arka.
İşaret ver.
Edo işaretimde koştular, geldiler.
Body'li.
Koş.
Edo buraya geliyorlar. Önüne çıkacaklar. 3 kişiler. 3 kişiler. Çok yakın oynama. Çekil çekil, bizimkilere doğru çekil. Üstümüze gelecek onlar.
Burada.
Tarlayı.
Buradalar, burada dibimizde. Yusuf buradalar, çok yakın.
Evet.
Birini at.
Bana sıkıyor biri.
Edo diğerini görebiliyor musun?
Nerede? Nerede?
Göremiyorum şu an.
O da direkt düştü.
Ha burada burada burada. Orada.
Nerede işaret ver.
Bir tane daha olması lazım.
İşaretimde evet. Burada.
Biri de şu tarafta.
İşte çıkabilir.
Son adamları kaldı ya. Son adam, son adam.
Tam işaretimde benim.
Siz beni koruyun.
Edo gitme, Edo gitme, hiç gerek yok.
Göstermiyor.
Gösterme, hiç gerek yok.
Edo gitme gitme gitme. Bırak hepimiz ölsün.
Riske atma, riske atma.
Ondan sana tutmaz lazım.
Temiz.
Tamam.
Alakurt gitti. SKS'yi de fena değilmişim ya.
Mavi kurşun var mı orada?
Çok iyi değilim ama.
Ne lazım?
Mavi kurşun.
Benim lazım.
Beyler alan çok kötü. Arabalarımız nerede?
Araba burada gelin. Herkes çabuk gelsin.
Çabuk binin arabalara.
Edo.
FPS zaten yine benim yerle bir FPS.
Mavi yok.
90. Abi sizde de mi aynı? 90 FPS oynuyorum ben.
Geldim.
Bende de öyle, bende de. Güncellemeden sonra yerle bir ya. Şu an 60 FPS.
Değil mi? O yeni haritadan sonra bok oldu.
Aynen. Bok oldu aynen.
Güzel drop ya. Drop'a bakın.
Etrafa iyi bakın. Geldiler.
Araç araç araç.
Gelsin gelsin, elleme.
Oğlum benim kafamı yine vuracaktın.
Temiz.
Abi arkamdaki kimdi?
Ya Yunus ben nereden bileyim adamların önüne giriyorsun.
Beyler sıkıntı yok. Oynayın oynayın oynayın. Oy MK'yı çekiyorum.
Ben
Edo burada mavi kurşun var.
beyler yeleği de biri alsın. Ha nerede?
Mavi kurşun var, al onu.
Tamam aldım.
Yeleği ben alayım.
Beyler benim boostum çok çok az. Boostum çok çok az. Gaz geldi. Hadi hadi hadi, hadi. Arabaya arabaya. Bırakın loot'u hadi.
Tamam. Al boost.
Tamam sonra sonra arabadan sonra hadi. Alana girmemiz lazım.
Binse.
Abi herkes sırayla tık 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 biniyor ya. Beyler yer bulun bana. Ben yolda giderken herkes bir tarafa baksın. Nerede adam var nerede yok.
Şurada adam vardı. Az önce sıkıyordum. Adam var orada, sıkıyorlar.
Tamam şurada oynar mıyız?
İşaretimde.
Bence şurada
Oynarız.
Bunlar.
arabayı cover yapın oynarız.
Arkamızda da var ama.
Arka, önce arka.
Adam geliyor.
Araç geliyor, araç geliyor. Bir Kinko. Ula önüme girme Yunus, önüme girme.
Öldüler.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Arkaya bakın, şuraya bakın. Bak bak orada da.
Arka bir takım daha gelecek.
Şu duvarın arkasına geçti.
Edo orada adam var.
Gözünüz bu tarafta olsun.
Edo.
Sadece bir kişi arkaya baksın yeter.
Ben öne bakıyorum.
Ben buradayım.
Yusuf, Yusuf.
Yok yapma.
AVM yedim. Abi adamlara bakmıyorsunuz ki.
Yusuf. Cover'lık yerim yok.
Burada adamlar en az bir kişiler.
Çıkartmayın onları oradan. Evlere kapatacağız sonra da.
Ben buraya bakıyorum şimdi.
Tamam Edo sen orayı sadece arkamızı kolla.
Biri paraşüt atladı, biri paraşüt atladı.
Nereye atladı?
Beyler alan dışıyız ama.
Şurada.
Duvara
Emre bu arkayı vurmasak öldük. Ona göre oyna.
bakmış.
Kanka onu çıkartma oradan. Duvardan çıkartma onu.
Dikkat et, duvar bakıyor.
Kask yedi. Kafa yedi o. Kafa yedi. Kit basacak o. Beyler diğerler arkadan çıkıyor bak.
Bunlara bakın, ben duvara bakıyorum.
Ya abi nasıl ya? Nasıl kafaya zıplarken?
Ben kaldırıyorum. Ben kaldırıyorum. Sen adamı tut. Ben kaldırıyorum.
Emre o adamları salma. O adamları salma.
Salma onları.
Edo buraya odaklan. Kaskımı uçurdu ya.
Dönüyorum o zaman.
Adamlar bak gidiyor yukarıdan. Abi hiçbirini düşüremedim.
Gitti ya. Kaçırdık.
Beyler gaz geldi. İlerliyoruz. Gaz geldi, ilerliyoruz.
Gazdan gelen düştü.
Çok iyisiniz. Bu evleri bir şekilde naklamamız lazım.
Gitti o, gitti o, gitti o.
Evleri bir şekilde naklamamız lazım.
Önümüze sis at, sis at.
Ve benim kaskım yok.
Onlara basıyorlar. Onlara basıyorlar şu an.
Smoke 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 güzel. Smoke.
Evde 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 bakıyor.
Solumuz da var, solumuz da var.
Evlerin içine basın bir şekilde.
Bomba attım.
Bu tarafa odaklanıyorum ben.
O öldü. Ağaç öldü.
Güzel.
Çok az canı var. Çok az canı var.
Bana doğru, bana doğru gel. Tamam, bitti o. Molotof geliyor, molotof
Gel abi.
Burada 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 evde.
geliyor. Yunus bana doğru gel.
Tamam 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 tamam.
Yusuf, Yunus. Bana doğru gel.
Sıfatı göremedim oradakini. Evin içinde mi hala?
Herhalde ya içinde ya üstünde evin ya. Tam göremedim.
Öldü o.
Attım bombayı. Bombayı düştü o.
Bir molotof gidiyor.
Bir bomba daha attım.
Beyler C4 koyacağım, C4.
Oğlum kim attı o bombayı ya?
Beyler.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
C4 koyuyorum.
Geri çekildin o zaman.
Uzaklaş.
Zaten gaz da geldi, mecbur çıkacak.
Yunus çık oradan.
Yunus çık. Yunus.
Ya.
Edo boş ver, pozisyonunu al sen.
Abi ben burada duruyorum.
Abi çık oradan işte. Daha gel bize doğru ya. Bak dışarıdan geliyor Yusuf. Yusuf buradan, buradan, buradan.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Duvarın dibinde. Helal,
Harikasınız kızlar.
Hoppa.
helal, helal. İkisini birden mi vurdun sen?
Harikasın.
Aynen. Yok.
Harika bir oyundu.
İkisi.
Biri nak mıydı onların?
Biri C4'te indirdim, birini de burada indirdim.
Biri C4'le patladı.
He, ben zannediyorum nak değil diğeri hala.
Ya.
Helal be.
Edo sen adamsın Edo, sen adamsın. MK'yı net kullanamadım ama olsun.
Yalnız C4'ümü gördünüz değil mi?
Keyifli.
Neyi?
Keyifli maçtı.
C4'ümü gördünüz değil mi?
Güzel maçtı. Aynen. Sen C4 hep al Edo. C4 gibi adamsın Edo. Beni de patlatır mısın?
Dur sana özel bir menü.
Ellerinize sağlık beyler. Teşekkürler. Demiş.
Arkadaşlar ben bir telefona bakacağım.
Yalnız ben UMP'yi sevdim beyler.
Koordineyle oynadım.
Bu zamana kadar niye oynamamışım?
Bence sağlam kill topladık beyler oyunda. Ben öyle düşünüyorum.
Ben bu zamana kadar niye oynamamışım?
İşte takım ruhu bu ya. Bu şekilde oynarsak her zaman win alırız.
Güzel tuttuk.
Evet, killleri sayıyorum.
Yerlerimiz de güzel.
4, 8, 18, 21 kill'le.
Oha!
Güzel oyun.
Çok iyi.
Güzel oyun. 1200 hasar, yine 2 kill'imi çalmış biri. Bakayım kim çalmış? Sefoti çalmış.
<laughs>
Sefoti Morning Star.
Sefoti Emre'den, benden, herkesten ufak ufak bir kill çalmış.
Ufak ufak kırptım milletten.
<laughs> Ama güzeldi. Arkadaşlar hepinizin eline sağlık. Güzel oynamışsınız. Benden herkese yetenek ustası.
Benden de herkes yetenek ustası. Buyurun beyler.
Benden sana iletişim uzmanı. Yaptığın geçmişteki hatalara yaz.
Teşekkür ederim. Göğsüme kabardı bak. Göğsüm şu an var ya, kabardı.
<laughs>
Ben bunun üzerine bir keyif sigarası içerim.
Hayvan gibi oldu. Vallahi o zaman oha, AK ile 920 hasar vermişim lan ben. MK ile 124. Abi ben ne yapmışsam AK ile yapmışım ya.
Şimdi bakayım ben ne yapmışım.
AK kullanıyorum bugün. Bugün AK günü arkadaşlar.
Bugün UMP.
Evet sevgili YouTube. Edo hemen döneceğim şeye dediğine. Evet sevgili YouTube. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.